Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more.
This is a nice car.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that.
Make sure you smoke 'em and get that ride back. I'll take care of the rest.
No one dared disturb the sound of silence.
Need for Speed Unbound'da efsane Most Wanted Blacklist'inin en sonunda geldik birinci sırasına sevgili dostlar. BMW M3 GTR Racer Edition araçla birlikte bugün harika bir final yarışı yapacağız sizlerle birlikte. Yıllarca otoparkta atıl halde bekleyen BMW M3 GTR'ı garajımıza getirmiş olduk ve şimdi yarış yapmaya hazırız. Aracın biraz bakıma falan ihtiyacı var. Bir sonraki bölümde sürpriz bir şekilde Blacklist serisinin final bölümünde yapacağız sizlerle birlikte. Aracımızı yenileyip eski efsane görüntüsüne getirip ondan sonra son bir final yarışı yapacağız BMW M3 GTR'la. Şimdi laf fazla uzatmadan o zaman haydi bakalım gidelim sokaklara, aracı inceleyip sonra atalım kendimizi yarış meydanlarına. Gidiyorum.
Good to see you. Been a while. Just keep running like you have and this race is yours.
Look who came crawling back. I'm glad you're here, Sugar Plum. You brought me luck last time.
Make sure you smoke 'em and get that ride back. I'll take care of the rest.
You ready to donate another car to the Razor Fund, baby? It's go time.
Evet arkadaşlar, şimdi sokağa geldik. Bu aracın bu halini bilenler var, bilmeyenler var. Bilmeyenler için ben şöylece anlatayım. Bu görmüş olduğunuz versiyon Razor's Custom olan BMW M3 GTR. Bu lock-up'tan bu şekilde geliyor. Bakın ön tamponunda kırıklar var. Aracın bir tarafında kırmızı stickerlar vesaire bir şeyler var ki bunu da bilen bilir, bilmeyenler için yine söylüyorum. Bu BMW M3 GTR Most Wanted 2005'in beta sürümünde böyle kırmızılı bir body kitle, ya daha doğrusu şeyle, body kitle değil de kırmızılı bir kaplamayla gelecekti. Son anda bizim en son Most Wanted'da gördüğümüz haline çevirdiler. O yüzden böyle aracın bir tarafı kırmızı, bir tarafı mavi falan görünüyor, alacalı beleceli. Böyle kırık çıkık durmasının sebebi de bu araç yıllarca Razor'dan alındıktan sonra otoparkta yattığı için lock-up'lardan bu şekilde çıkıyor ve böyle kalıyor. Size de şöyle göstereyim hemen. Bakın sol tarafta görüyorsunuz Razor's Custom M3 GTR 05, yani 2005 model. Bu şekilde görünüyor ki bu da bu aracı çok değerli kılıyor. Umarım çıkartamayan arkadaşlarım da en kısa zamanda lock-up'lardan bu aracı çıkartmayı başarırlar. Hemen şöyle aracı çalıştırıp gidiyorum yarış alanına doğru. Motoru çalıştırmamla polisin konuşması bir oldu. Çalışma sesini duyamadık ama olsun. Şöyle etrafından da bir egzoz ve motor seslerini dinleyelim. Ve burnout yapıp gidiyorum arkadaşlar. Burnout barımız da olsun. 3, 2, 1 ateş. Plakalı da değiştirdim. Razor yazmadım bu sefer plakalığa. <laughs> Böyle Most Wanted'dan izler taşıyan bir mazisi ve anısı olsun diye düşündüm. Şimdi bu aracımız BMW M3 GTR şu anda S Plus seviyede. S Plus 395. Az önceki aracın ismini göstermek için açtığım ekranda görmüş olmanız lazımdı muhtemelen. Ama ben yine de şöyle bir yarış yapacağım S Plus seviyesinde. Lightning vs Thunder isimli bir yarış var. Bu yarış tek turlu ama uzun bir yarış. Yaklaşık 6 dakika falan süren bir yarış. Hemen bunun için bir davet gönderiyorum. Rakiplerimiz her ne olursa olsun yarışın sonuna kadar gideceğim.
Rakip gelmezse de tekrar davet göndere göndere birilerini bulmaya çalışacağız.
2 weeks later.
Evet arkadaşlar, en sonunda 3 kişi olduk. Hatta 4 olduk. Biz adam akıllı 1-2 kişi gelir mi dedik ama 3 kişi birden geldi. Şimdi Lightning vs Thunder isimli yarışta M3 GTR Razor Edition aracımızı deneyeceğiz. Şöyle ki az önce de bahsetmiştim yanılmıyorsam. Hani stok motor üzerine yapılmış bir build. Şimdi de göreceksiniz tekrardan. Niye bir drop girdi yine? S393 seviyesinde top speed 262 km olan böyle garip bir araç. Rakiplerimiz güçlü. Bugatti'ler, R8'ler falan görüyorum. Ama bakalım neler yapabileceğiz. Umarım güzel bir şeyler çıkartmayı başarırız. O zaman sözü fazla uzatmaya gerek yok. Biz susalım, araçlarımız konuşsun. Oh, bir tane de Evija'mız var ki. Hayırlı işler. <laughs> Vallahi işimiz zor. Hatta bu Şampiyonlar Ligi araçlarının içinde bizim kazanma ihtimalimiz neredeyse pek yok gibi. Yine de ben şu kırık dökük yıkık E46 M3 GTR'ımla elimden geleni yapmaya çalışacağım. Adamın ismi bip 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 mi, bana mı öyle geliyor? Ben kontrol kaybediyorum arkadaşlar bu arada. Niye kontrol kaybediyorum onu da bilmiyorum ama neyse, toparlarız. Yani yılların eskitemediği, yıkılmadım, ayaktayım duruşunu harika bir şekilde sergileyen M3 GTR'ın hala bu hızlarda gidiyor olması gerçekten güzel. Ama dediğim gibi bir sonraki bölümde bunun orijinal Legend Edition olanıyla çok güzel bir Blacklist finali yapacağım. Takipte kalmaya devam ederseniz sizler de görebilirsiniz bir sonraki bölümde olacakları. Evija ile kafa kafaya mı gidiyoruz? Bana mı öyle geliyor? Bu benim iyi kullandığımdan değil. Bip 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 isimli sürücünün Evija'yı çok iyi kullanamamasından kaynaklı. Kesinlikle. Ve virajlarda çok fazla kazaya belaya kurban gitmeden biraz hatasız gidersek çok büyük bir fark yemeden Evija ile aramızda fark açılmadan güzel bir şekilde yarışı bitiririz diye düşünüyorum. Ama bu neydi şimdi? Yanından geçiyordum ben onun. Hayret bir şey ya. Yani hiçbir suçum yoktu. Orada kaza yapmayacağım o kadar emin bir şekilde ince ince ayarlamıştım ki kamyonun yanından geçeceğim yeri. Neyse.
Arkadakiler biraz yakınımızda. Öndeki eleman da 400 metre önümüzde. Yani belli bir... Aha, bu nasıl bir ping böyle? Abicim ne oldu sana? Bak önüme geçti şimdi de. Aa, neler yaşıyoruz ya. Adam az önce burnumun dibindeydi, gördünüz. Bir anda 500 metre ileri ışınlandı. Ping büyük bir sıkıntı. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu yarışı böyle bitireceğiz. Düzlüğe çıkınca adam nasıl da uzadı baksana. Adama beceriksiz meceriksiz dedik ama yine de iyi gidiyor. Of. Sıkıntılanmaya başlıyorum ama. Bir tane daha kamyona vurursam vallahi rage quit'i basacağım artık. Kaza yaptı yine bir yerlerde. Bak biz de yapıyorduk az daha. Bak bu adam da yine ping var ha, oyundan düştü. Oh iyi oldu sana. Hem birinciydi hem pingi vardı. Hiç sevmem. Oh be. O değil, bizim de dikkatimizi dağıtıyor yani. Belli bir şeyden sonra artık. İyi oldu, iyi. Biz de şöyle rahat rahat M3 GTR'ın tadını çıkartalım. Bak adam gitti ne güzel. Tatlı tatlı gidiyoruz biz de. Hiç kazaya belaya bir şeye bulaşmadan. Bu arada 6 dakika 30, 6 dakika 20 gibi bitirirsem iyi. Hani çünkü gördüğünüz gibi birazcık da zorlanmıyor değilim. Hani çaktırmamaya çalışıyorum da. Bu aracın build'ini falan vermeyeceğim zaten. Direkt stok motorun üstüne bütün parçaları fullüyorsunuz arkadaşlar. Rod ya da grip lastikleri takıp handling ayarını olabildiğince yüksek, yani drift'e değil de grip ayarına çekip ona göre ayarlamalarınızı yapıp bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama daha yüksek performans istiyorsanız da motoru swaplayıp diğer motorları deneyebilirsiniz. O yüzden bu videoda build paylaşmayacağım. Bilginiz olsun. Sadece Razor'un ya da Razor'ın anısına şöyle bir maziyi canlandırmış oluyoruz sizlerle birlikte. Map'in en uzun yarışlarından birisi olan Lightning vs Thunder isimli yarışta.
Arkadaki elemanların da birisi Bugatti Chiron, birisi Audi R8 olması lazım. Eğer Evija oyundan düşmeseydi birinciliği alamayacaktık ama şu Audi R8 ve Bugatti Chiron kullanan arkadaşlar hala ne yapıyor? Ben onu anlamış değilim. Kenara çekip sohbet falan ediyorlar galiba. Şu hiç sevmediğim pislik viraj. Ama güzel bir dönüştü. Bakalım dediğim gibi 6,5 dakikanın altında bitirebilecek miyiz bu arada? Son %13 gibi bir şeyimiz kaldı. Zıplama zıplama. Bak orada her seferinde o eve giriyordum. Bu sefer iyi yırttık oradan. Bir yandan da drop ben de yiyorum ufak ufak. Yoksa oyundan düşen Evijalı eleman değil de biz mi düştük de farkında değiliz? <laughs> Düşünsene oyundan düşmüşüm, tek başıma gidiyorum falan böyle. Arkadakileri yendim falan sanıyorum. Olur mu? Olur yani. 6.24. Haydi. 29, 30, 33. Güzel güzel. Bu araç için iyi. Normalde 6 dakika, 6.05, 5.55, 5.50 gibi sürelerde bitirilebilir ama şimdi bu aracımız dediğimiz gibi bir fantazinin ürünü olduğu için çok fazla zorlamaya gerek yok. Bugatti Chiron'la Audi R8 Coupe arasında büyük bir çekişme yaşanıyor şu sıralarda. Az önce R8 öndeydi. Bugatti Chiron öne geçti. Ve Bugatti Chiron ikinci, Audi R8 üçüncü oldu bu yarışta. Ya R8 kullanıyorsun. Böyle bir yarışa giriyorsun. Benim altımda 395 seviye bir araç var. Bir de 300 level bir adamsın. Yani niye üçüncü oluyorsun ki, ben anlamadım şimdi. Her neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani beleşe kazanılmış bir win oldu. Evija düştüğü için pek heyecanı kalmadı ama yine de güzeldi bence. Sizlerin de hoşunuza gittiyse ve videoyu izlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada rakip arkadaş bana BB dedi. Ben de ona miyav diyeyim. Evet, miyav. Bir arkadaş da bana EA'den istek gönderdi ama oyun içi istekleri genelde kabul etmiyorum. Sadece tanıdığım eş, dost, akraba, <laughs> arkadaş falan olursa o şekilde kabul ediyorum. İkinci kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci kanalda sadece şeylerimiz olacak. Gameplay videolarımız olacak. Facecam ve mikrofon olmayacak. Eğer takip ederseniz de sevinirim. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde Blacklist'in artık büyük finalini yapacağım. Bütün 15 arabanın 15'ini de gösterdik ama En önemli aracımız Legend Edition olan BMW M3 GTR'la çok güzel bir final yarışı yapacağız Kaizen map'inde. Takipte kalmaya devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.
Yollar bitti, yarış tamam. Astral hızda son bir selam. Pedal dipte, nitro patlar. Astral kedi hep tırmalar. Geri gel, takipte kal. Yeni yarışlar, hız ve heyecan. Like bırak, abone ol. Sonraki düelloda yine burada ol.